Zaman zaman Windows bilgisayarlarımıza format atıyoruz. Ancak bazı durumlarda ise en son format attığımız zamanı öğrenmek isteyebiliyoruz. Bilgisayarınıza en son ne zaman format attığınızı öğrenmek ister misiniz? Gelin. Bilgisayarımızın başına geçtik. Çalıştırı açıyoruz. CMD yazarak komut istemini açmamız gerekiyor. CMD yazdık. Enter'lıyoruz. Komut istemi açıldı. Buraya gördüğünüz bu komutu yazmamız gerekiyor. Bu komut bizlere bilgisayarımıza en son ne zaman format attığımızı gösterecek. Kısacası en son format atılan tarihi göstermiş olacak. Komutu yazdıktan sonra enter'lıyoruz. Rakamlar mevcut. Burada ilk 6 rakam bilgisayarınıza en son format attığınız tarihi göstermekte. Yıl, ay, gün şeklinde. Yani 2022 12 27. En son 2022 Aralık ayında format atmışız. Sizler de bilgisayarınızı en son ne zaman format attığınızı bu yöntem ile birlikte öğrenebilirsiniz. Peki sizler en son ne zaman format atmışsınız? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Buna benzer videolar için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.